Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Demet Özdemir'den daha iyi çıktı arkadaşlar. Oyunculuk kariyerinde zirveye ulaşan Afra Saraçoğlu'nun profesyonel anlamda dans ettiği de ortaya çıktı. Saraçoğlu'nun dans görüntülerini gören Demet Özdemir'den bile daha iyi, çok yetenekli yorumlarında bulundu arkadaşlar. Sizce oyuncu olarak hangisi daha iyi, yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Kendi yorumlarınızı yazın. Demet Özdemir'i seviyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız Afra Saraçoğlu'nu yazın ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm video paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.